Tatlı bir esinti denizden, can gibi, nefes gibi, okşuyor saçlarını Anadolu'mun, güneşler gibi, sevgiyle umut dolu, gün yirmi üç Nisan. Yeniden doğuyor egemenliğim, buram buram. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, Türk ulusunun tarihte kendini bulduğu ve egemenliğe eriştiği gündür. yirmi üç Nisan, tarihimizde bir dönüm noktası olan halkın kendi kendini yönetmesinin başlangıcıdır. Egemenliğe Yüce Atatürk'ün yaktığı ışıkla kavuştuk. Bugün burada Atatürk'e minnet duygularımızı sunmak, bıraktığı emanetlere sahip çıkacağımızı belirtmek üzere onun manevi huzurunda toplanmış bulunuyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda tek bir yürek, tek bir bilek olan Türk ulusu, egemenliğinin yüzüncü yılında da yine el ele, yürek yüreğe bir yirmi üç Nisan'ı heyecanla kutlamanın gururunu yaşıyor. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, siyasi partilerin sayın temsilcileri, değerli katılımcılar, programı arz ediyorum. Çelenk sunma, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Şile Milli Eğitim Müdürü Sayın Mustafa Özen'i İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelengini sunmak üzere davet ediyorum, arz ederim. Sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Rahat. Hazır ol. Dikkat.
Ses veriyorum. Korkma. Bir, iki, üç. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütene son ocak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, dir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma töreni burada sona ermiştir. Arz ederim.